Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dün en son bu araba yarı sorununda kalmıştık ve devam ediyoruz. Yükleniyor. Yükle, yüksek kaliteli içerik indiriliyor. Atla. Devam. Atla. Atla. Adlanısız. Evet, en son bu araba almıştık. Ben şimdi buna katlama yapayım ya. Tekerlek olmasın. Şimdi biz buna kaplama yapıyoruz. Hadi bakalım kaplama. Zaten kaplama almıştık da. Ama bu değil. Ha, bu. Bu olsa, bu olsun. Tamam. Yenilik ama arkadaşlar. Sana kimi? Yesin. Evet. O zaman başlayalım. Trafiksiz modu seçtim. Evet, başladık. Wow, çok yavaş gidiyor ya. O düştü bir araba, kırılmıyor. Evet. Şöyle gidiyoruz ve tünelden geçiyoruz. Evet. Yokuşa çıkıyoruz. Elmasını, elmasını sallıyoruz. Ve hadi bakalım. Bir ara altmış kilometrede düşüyoruz bu arada arkadaşlar. Ve Yapamadık arkadaşlar. Neyse şimdi ben dolanacağım dolanacağım bunu bitirdiysem sizlerle tekrar alacağız. Neyse oyun bir saatte arkadaşlar. Şimdi en sonrakimi Among Us'a diyoruz. Among Us neredesin? Neredesin? Ve burada. Evet. No. Not. No, not in this. Evet. Buna. Bu arada notlardan, notlarda çok özel şeylerim var. Onu da bir videoda notlarını diyeceğiz. Şimdi salt moral yedi sekiz olsun. Heh. Ben de adım yeni güvenlik kıyafeti. Şunu. Yok. Dur ben buna. Ben son alanlarına neden basıyorsunuz? Kim anladı bunun alanlarını? Kendim bir şey yapayım ya. Şu alanlarına ne yapayım? Şurası bu. Ne kadar düşürdü? Aa, sıfır. Sıfır. Bu o kadar. Bu kadar arkadaşlar. Bu da o kadar. Bu da bu kadar. Bu da böyle. Bu da böyle. Bu da böyle. Evet. Çok iyi oldu. O sana çıkalım. Ve ona değil sefer. On üç kişi orada kalacak birazdan. Ha, on üç kişi değil. On bir kişi değil. Yok on bir dedi. Gidiyor diyorum bari. Ha, ha. Tam istediği kim oldu arkadaşlar. Şöyle.
<sighs> Bittiyse yapacak bir şey yok arkadaşlar. Ve on kişi oldu, on bir kişi oldu, on iki kişi oldu, on üç kişi oldu. Abi on üç kişi şu an, on dört. on beş olacak. Kesin. on üç oldu ya. on dört oldu, yes. on beş oldu, ben söyledim işte size arkadaşlar. Ve oyunumuza diş yaptık. Oh. Abi şu dakikadan bir altı dakika olmuş. Bakalım ne daha çok buna? Ya. Neyse etrafı görev hadi bana. Aha. üç altı sekiz altı sekiz dokuz dokuz. Ok. Evet. Navigo. Evet, birisi düğmeye bastı. Kim öldü? Nasıl? Oo, bayağı kişi öldü. O zaman ne yapacağız? Ben bu öldürdü. Yok. Kesin bu öldürdü. Kız hep öldü ne? Hadi ya. Hadi dostum. Bakayım daha çek. Eğer ismini anladıysa şu an seninle buz kola. Aha, herkes bunu anladınız. Dostum doğrusunu söylüyoruz. Hadi katil ol. Ya hayır ya, katil değiliz. Ama kesin o kız ya. Ben onu bir araştırayım. Şöyle peşinden gideyim. Lan kırk iki dakikadan neye kovaladı? Aha.
Kaldı. Ha. Gövde. Ha. E, güveni yaptık. Aha. Oh! Bu. Gördüm. Gördüm, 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 gördüm. Şerefsiz. Aklını basına getireceğim. Bim. Lot. Bu. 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 Bak. Herkes baksın bu. Bunu oynayacağım. Hadi. Evet. Aa, bir de tane doğdu, ben öldüm. Hadi bunu oraya oynayın. Hayır, o nasıl olsun? Bakın gördünüz ya. Aa bak. Bunlar. Nisa'cığım. Ne? Nisa abla. Bak katile bunlarımız. Allah'ım. Bir de çıkamadık. Bir şans da vardı. Ha. Ama bu kez ben katil olacağım kesin. Arkadaşlar. on iki. Yes! İşte söylemiştim. Katile iş başında. Aha. Şimdi ben onlara ne yapacağım? Daha çok bunu teki. Aha öldürdüm. Çık çık çık. Görev yapıyorsunuz kim yapayım? Ya bulunur. Bu. Kesin bu, kesin bu.
Yes! Kazandık! Evet arkadaşlar, şu an kazandık. Vay be! Kazandım. Ha, benim ilkim neden böyle? Hayır ya. Benim ilkim siyah. Herkes, herkes hadi beyaz. Ha ha ha. Geri geri. Hemen kaptım. Vay be, seni nasıl öldürdüm ama. Neyse, daha sonra devam edeceğiz. Şimdilik video burada bitiriyor. Görüşürüz mü? Bye bye ikisi. Ve like atmayı, abone olmayı unutmayın.